16 Ekim 2025 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Sevdiğiniz bir insan size bazı konularda renk vermiyor. Sevgili Boğa burçları. En güzeli için çalıştığınız için biraz uzun sürüyor. Sevgili İkizler burçları. Kafanıza koyduğunuz şeyleri gerçekleştirebileceğiniz veya en azından onlar için bir başlangıç yapabileceğiniz bir dönemdesiniz. Sevgili Yengeç burçları. Sizinle tanıştıktan sonra her zamankinden daha mutlu olmaya başlayan birisi var. Sevgili Aslan burçları. Yanlış insanlara verdiğiniz değeri geri alın, doğru insan geliyor. Sevgili Başak burçları. Meydana gelen bazı olaylar yaşam felsefenizi değiştirmeniz için sizi zorluyor. Sevgili Terazi burçları. Eski aşkınızın izini tekrar bulmak isteyen birisi var. Sevgili Akrep burçları. Son dönemdeki fiziksel değişiminiz yankı uyandırıyor. Sevgili Yay burçları. 28 Ekim tarihine kadar sizi istemediğiniz bir duruma sokmak isteyecekler, çok dikkatli olmalısınız. Sevgili Oğlak burçları. Şu sıralar onun gözlerinin aradığı tek kişi siz oldunuz. Sevgili Kova burçları. Yakında onun size açıkça ifade edeceği bir durum var. Sevgili Balık burçları. Size karşı zamanında çok yanlış yapan ama şimdi pişman olan ve burcu yengeç olan birisi var. Günün sözü. Eğer her zaman yaptığını yaparsan, her zaman elde ettiğinin aynısını elde edersin, daha fazlasını değil. Koç burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz bir insan size bazı konularda renk vermiyor. Belki sevdiğiniz kişi, bazı konularda size istediğiniz gibi bir tatmin sağlamıyor veya size beklediğiniz duygusal desteği veremiyor. Bu durumda, kendi içsel gücünüzü bulmalı ve kendinizi mutlu edebileceğiniz alanlara yönelmelisiniz. Kendinize odaklanın ve kendi mutluluğunuz için adımlar atın. Boğa burcu yorumu açıklaması. En güzeli için çalıştığınız için biraz uzun sürüyor. Siz ve sevdiğiniz kişi arasında gerçekleşmesini istediğiniz güzel şeyler için çalışıyor ve sabırlı bir şekilde bekliyorsunuz. Bu sürecin biraz zaman alabileceğini gösteriyor. Ancak, emeğinizin karşılığını alacak ve istediğiniz sonuçları elde edeceksiniz.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Kafanıza koyduğunuz şeyleri gerçekleştirebileceğiniz veya en azından onlar için bir başlangıç yapabileceğiniz bir dönemdesiniz. Zihninizde belirlediğiniz hedeflere ulaşmak için uygun bir dönemdesiniz. İrade gücünüzü kullanın, planlarınızı harekete geçirin ve adımlarınızı atmaya başlayın. Bu dönemde hedeflerinizi gerçekleştirmek için önemli bir başlangıç yapacağınızı unutmayın. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede sizinle tanıştıktan sonra bir kişinin daha mutlu olmaya başladığı ifade ediliyor. Bu kişi sizinle tanıştıktan sonra hayatında olumlu bir değişiklik yaşamış gibi görünüyor. Sizinle olan ilişkisi veya etkileşimi onun için olumlu bir etki yaratmış olabilir. İnsanlar bazen yeni insanlarla tanıştıklarında veya yeni ilişkiler kurduklarında hayatlarında olumlu değişiklikler yaşayabilirler. Bu tür etkileşimler insanların ruh halini ve yaşam kalitesini iyileştirebilir. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Yanlış insanlara verdiğiniz değeri geri alın, doğru insan geliyor. Belki önceki ilişkilerde veya bağlantılarda enerjinizi yanlış insanlara harcadınız ve değerinizi gerektiği gibi alamadınız. Ancak şimdi doğru insanın hayatınıza girmekte olduğunu ve size gerçek değeri vereceğini göreceksiniz. Başak Burcu yorumu açıklaması. Son yaşanan olaylar, sizin yaşam felsefenizi değiştirmeniz için sizi zorluyor. Belki de önceden önemsemediğiniz veya farkında olmadığınız bazı gerçeklerle yüzleşmeniz gerekiyor. Bu süreçte kendinizi geliştirin, düşüncelerinizi yeniden şekillendirin ve yaşamınıza yeni bir bakış açısı getirin. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, birisi eski aşkının izini tekrar bulmak istediğini ifade edilmektedir. Bu durum, kişinin geçmişte yaşadığı bir aşk ilişkisini özlemle hatırladığını ve yeniden bağlantı kurmak veya ilişkiyi yeniden canlandırmak istediğini gösterir. Bu kişi, geçmişteki aşkınızın etkisi ve özel anıları üzerinde düşünerek, bu ilişkiyi yeniden keşfetmek veya tekrar bağ kurmak isteyebilir. İlişkinin geleceği ve nasıl ilerleyeceği, iki tarafın da duygusal süreçlerine ve iletişimlerine bağlıdır. Bu durumu değerlendirmek ve yönetmek için, açık bir iletişim kurmak, geçmişte yaşanan deneyimleri anlamak ve duygusal ihtiyaçları paylaşmak önemlidir.
Akrep Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, son zamanlarda fiziksel olarak değiştiğinizi ve bu değişikliklerin insanlar arasında fark edildiğini ifade ediyor. Fiziksel değişimler insanların çevresindekiler tarafından fark edilir ve bazen olumlu yankılar uyandırabilir. O daha sağlıklı bir yaşam tarzı benimseme, yeni bir tarz deneme veya kendinizi daha iyi hissetmek için yapılan değişiklikler olabilir. Çevrenizdeki insanların sizinle bu değişimler hakkında nasıl iletişim kurduğunu ve tepki verdiğini gözlemlemek ilginç olabilir. Kendinizi iyi hissettiğiniz değişimlerin tadını çıkarın. Yay burcu yorumu açıklaması. 28 Ekim tarihine kadar sizi istemediğiniz bir duruma sokmak isteyecekler, çok dikkatli olmalısınız. Bu dönemde, çevrenizdeki bazı kişilerin size karşı kötü niyetli davranışlar sergileyebileceği ve sizi manipüle etmeye çalışabileceği bir durum söz ediliyor. Bu kişilerin niyetlerini anlamak, kendinizi korumak ve sağduyulu bir şekilde hareket etmek önemlidir. İçgüdülerinize güvenmek, kendinizi değerli hissetmek ve sizi istenmeyen durumlara sokmalarına izin vermemek için sınırlarınızı belirlemek önemlidir. Başkalarının olumsuz etkilerinden etkilenmeden, kendi kararlarınızı ve değerlerinizi korumak için sağlam bir duruş sergilemek önemlidir. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Şu sıralar onun gözlerinin aradığı tek kişi siz oldunuz. Sevdiğiniz kişi, aradığı şeyi size bulduğunu düşünüyor. Sizinle ilgili olarak aradığı özellikleri ve nitelikleri bulduğunu fark ediyor. Siz, onun için özel ve tam aradığı kişi olduğunuzun farkına varacaksınız. Kova Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede ifade edilen, yakın bir zamanda onun size açıkça ifade edeceği bir durum olduğudur. Bu durum muhtemelen onun duyguları veya düşünceleri hakkında olabilir veya belki sizinle ilgili bir karar veya istek olabilir. Onun size açıkça bir şeyler ifade etmesi, aranızdaki iletişimi daha net hale getirecek ve duygusal bağınızı güçlendirebilecektir. Bu açık ifade, belirsizlikleri ortadan kaldırabilir ve ilişkinizin geleceği hakkında daha net bir anlayış sağlayabilir. Onun samimi ve açık bir şekilde duygularını ifade etmesi, size onun sizinle olan bağlantısının gücünü gösterir ve sizi daha da yakınlaştırabilir. Balık burcu yorumu açıklaması. Sizinle zamanında yanlış yapan ve şu anda pişman olan bir kişi var. Bu kişi, sizinle ilgili geçmişte hatalar yapmış ve şimdi pişmanlık duyuyor. Bu durumu fark edecek ve sizinle olan ilişkisini düzeltmek için çaba gösterecektir. Bu durumu değerlendirmeniz ve iletişimi açık tutmanız önemlidir. 16 Ekim 2025 Günlük Astroloji Yorumları.
Koç burcu astroloji yorumu. Sevgili Koç burçları, sahip olduğunuz yüksek enerjiyi farklı düşünce ve özgün projelerinizi hayata geçirmek için fırsatlarla karşılaşabilir. Beklemediğiniz ortaklık teklifleri alarak önemli insanlardan gelecek desteklerle güçlenebilirsiniz. İş ve eğitim hayatınızda beklenmedik finansal gelişmeler, terfi, zam, burs gibi şanslarla karşılaşabilirsiniz. Bu süre içinde dikkat etmeniz gereken yegane konu, dost görünen gizli düşmanlarınızdır. Fikirlerinizi, yapmak istediklerinizi ulu orta konuşmamalısınız. Söyledikleriniz öylesine yanlış ve çarpıtılarak anlatılır ki gerçek dostlarınızla ilişkileriniz bozulabilir. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, verimli çalışmalar yapacağınız bir gün. Yeni projeler yapabilirsiniz. Ancak planlarınızı uygulamaya başlamadan önce yakınlarınıza danışmanızda fayda var. İsteklerinizi gerçekleştireceğinize olan inancınız yüksek. Ve yapabileceğinizden çok daha büyük sorumluluklar almaya hevesli olabilirsiniz. Ancak sabırlı olun ve istekleriniz ile ilgili araştırmalar yapın. Arkadaşlarınız ve bilgisine güvendiğiniz kişilere danışabilirsiniz. Özellikle önemsediğiniz kişiler sizi destekleyecek. Bugün çeşitli davet ve toplantılara katılabilirsiniz ve arkadaşlarınız ile birlikte keyifli vakit geçirebilirsiniz. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün riskli konulardan uzak durmaya çalışmalısınız. Şansınız pek yüksek değil ve duygusal hareket etme ihtimaliniz yüksek. Özel yaşamınızda ise geçmişte yaşanan pişmanlıkları düzeltebilme şansınız varsa bunun üzerine gitmeli ve mutluluğu yakalamalısınız daha fazla geç olmadan. Bugün duygusal durumunuzda iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Stresli olduğunuz bir dönemdesiniz. Ailenizde vakit geçirmek kendinizi daha iyi hissettirecek. Harcamalarınıza biraz daha dikkat etmelisiniz. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugün heyecanlı ve duygusal bir tavır içine girebilirsiniz. Ancak sevdiklerinizin ilgisi ve desteği ile duygularınızı denetlemeyi başaracaksınız. Dikkatinizi dağıtan durumlar olabilir ve bazı karışıklıkları çözmeniz gerekebilir. Büyük istekler duyabileceğiniz bir dönemdesiniz. Parasal konularla ilgili yeni gelişmeler olduğunu anlayacaksınız. Ancak beklediğiniz kadar hızlı gelişmeler olmayabilir. Sabırla beklemelisiniz.
Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, önemsediğiniz konulara yönelik gelişmeler sizi memnun edecek ve dikkatinizi yapmanız gereken işlere odaklayacaksınız. Bugün yapmanız gereken işlere dikkatinizi odaklayacaksınız ve önceden belirlediğiniz gibi işlerinizi sürdüreceksiniz. İsteklerinizin gücü sayesinde üzerinizde baskı duygusu uyandıran konular ve kişiler ile başa çıkabilirsiniz ve hiçbir zaman olmadığı kadar sabırlı davranabilirsiniz. Ayrıca kararlı ve istekli çalışmalarınız ile önemli kişilerin takdirini kazanacaksınız ancak bu durum yeni sorumluluklar almanızı gerektirebilir. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, duygularınız yoğun ve karamsar olabilir. Fakat olaylar yalnızca sizin bakış açınızdan karamsar görünüyor. Eğer bakış açınızı değiştirirseniz durumun gerçekte daha farklı olduğunu göreceksiniz. Kendinizi hem enerjik hissedecek, hem de isteklerinizi ortaya koymayı başaracaksınız. Fantastik hikayeleri konu alan filmler izlemek ve geleceğe yönelik hayaller kurmak hoşunuza gidecek. Akşam saatlerinde hayal gücünüzü uyandıran konular ile ilgilenebilirsiniz ve sanatsal faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Hayal gücü gerektiren konulara yönelik iş yapan kişiler ile birlikte olmak keyfinizi yerine getirecek. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, detaylar ve dikkatinizi dağıtan konular ile fazla ilgilenmeyin. Hayal gücünüzü yapıcı ve yaratıcı yönde kullanmak için gayret gösterin. Güçlü kişilerden etkilenebilirsiniz ve siz de güçlü olmak isteyeceksiniz. Ve bu arzu endişelerinizi dağıtabilir ve ilginç hayallerinizi gerçekleştirmek için çalışabilirsiniz. En azından hayal gücünüz yaratıcı çalışmalar yapmanıza yardımcı olabilir. Tabii kaygılar ve endişelerden uzaklaşmayı başarabilirseniz. Aslında eskiden isteyip de yapamadıklarınızı hatırlayabilirsiniz ve şimdi bunları gerçekleştirmek için çalışabilirsiniz. Çünkü bu arzu yaşam enerjinizi yükseltecek. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugünlerde aşk hayatınızda olumlu gelişmelerle yolda. Özel yaşamınızla ilgili keyifli gelişmelerle var olan sorunları çözüme kavuşturarak gerçek mutluluğu yaşamanın keyfini çıkaracaksınız. İş hayatınızda ise önemli kararlar almanız konusunda ayrıntılara dikkat etmeniz ve aceleci davranmamanız konusunda uyarıyor sizleri. Şu anda aldığınız kararlardan daha sonra pişmanlık duyabilirsiniz.
Fakat geri dönüşü olmayan yollara girmiş olabilirsiniz. Olayları değerlendirirken öfkenizi ve duygusallığınızı dengede tutmayı başarırsanız kendi faydanıza olacak şekilde objektif değerlendirmeler yapabileceksiniz. Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, bugünlerde arkadaşlar ve onlardan gördüğünüz manevi destek devam edecek. Öte yandan gizli konularla ilgili gelişmeler olabilir, arkadaşlarınız arasında düşmanlıklar görülebilir, duygusal açıdan kontrol dışı gelişmeler yaşanabilir. Özel yaşamınızda ise evli olanlar eşinizle iletişim kurmakta zorlanabilir ve buna bağlı tartışmalar yaşayabilirsiniz. Yalnız olanlar, hoşlandığınız kişiden beklenmedik bir teklif alabilirsiniz. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, İşten arta kalan zamanınızda arkadaşlarınızla bir araya gelmenin sürpriz ve keyifli gelişmelerini yaşayabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise sorunlu bir beraberlik içindeyseniz ve uzun zamandır devam eden bir dava ile ilişkinizi sonlandırma mücadelesi veriyorsunuz, bugün özgürlüğünüze resmi olarak kavuşabilirsiniz. Bekar olanlar sizler de aşkın sizi bulması ile büyük bir heyecanla yeni bir ilişkinin içinde bulabilirsiniz kendinizi. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova burçları, bugün açılan bazı konular sizi olumsuz etkileyebilir. Geçmişten gelen ve çözülmemiş olan meseleler yeniden gündemde olabilir. Stresli ortamlardan uzak durun. Özel yaşamınızda birlikte olduğunuz insanın konuşmaları canınızı sıksa da anlayışlı davranmayı deneyin. Sizi gerçekten seven insanlar zarar görmenizi istemezler, bunu eleştiri olarak algılamayıp onların da fikirlerine önem vererek hareket edin. Bu dönemde sakinlik sabır dengelerini sağlayabilmeniz için anahtarınızdır. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, bugünden itibaren eskiye ait ne varsa olumsuzlukları barındıran söküp atacaksınız yüreğinizden, yaşanmışlıklarınızdan ve bulunduğunuz mekandan. Sevmediğiniz bir eşyanız olabileceği gibi ağırlığını taşıdığınız yorucu anılar olmak üzere. Yeni bir siz doğuyor adeta, acıyla olgunlaşmış yeniye açık doğru ve bilinçli adımları ile hayatının mimarı olan. İş hayatınızda da yeni arayışlara girebilir, başarılı ve etkili çalışma metotları ile başarı potansiyelinizi arttırabilirsiniz. Özel yaşamınızda da kırılan kalbiniz yine aşkla sevgi ile iyileşecek. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.